Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Yeme bizi. Ya bırak ayakları. Kaçak olacak, sen orada öyle duracaksın. Videoyu başlatmamı bekledi sanki beni trollemek için. Kaçak olacak. Şükrü öyle sakin duracak. İki laf ettirmedin Şükrü'ye. Hava sakindi. İşten geldim, dinleneyim biraz dedim. Yukarı çıktığımda bayağı bir esmeye başlamış. Tam kuş kaçırma zamanı havası. Evet, nerede kalmıştık? Hepinize tekrardan hayırlı Ramazanlar. Allah ibadetlerinizi kabul etsin. Huzur içerisinde bir Ramazan geçirmeyi temenni ediyorum Allah'tan. Gözüme toz kaçtı arkadaşlar. <laughs> Videoya başlayamadık vallahi. Şöyle videoyu başlattık. Bakalım bugünün action'ı ne olacak, olacak mı? Kaçak köçek muhabbet olacak mı bilmiyoruz. Bizim agalar birkaç kuş dışarı bırakıp inmişlerdi ben geldiğimde. Ben de kuşları açayım dedim. Karşı tarafta yalvar yakarların misafirleri var. Fatih arkadaşımız gelmiş. Kendisi eski yaman kuşçulardandır. Bakalım, selamımızı verdik. Biraz sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bir tane dolap sanırım. Ben önce Şükrü'nün zannettim. Hatta kuşu uçurmaya <laughs> çalışıyordum. Şükrü dedik benim değil, ne yapıyorsun? Kümesteydim, çıktığımda şuradaydı. O kümesin üstündeydi. Sonra buraya çıktı. Gel gel, yem var, su var. İzleyin bakayım. Islık çalmayın da. Rakip kümesin kaçağını indirdik. Oğlum bak Şükrü, ıslık çalma. Kardeş sen de mi oruçsun diyecektim. Değilmiş. Evet. Şöyle içeri doğru kuşları sokmaya başlayalım. Paçalıymış lan. Kelebek o zaman bu. Şşt, kelebek mi lan bu? Paçalıymış. Nasıl da bildim ama kelebek olduğunu. Oo, girecek bile. Dur yukarı bakma. İçeri. Hop. Lan. İçeri giriyordu. Sağ gösterip sol vurdu ha.
Aslanım benim. Sen niye öyle bana soğuk şakalar yapıyorsun? He? Evet, evet. Yabancı yer. Senin kümese mi benziyor yoksa burası? He? Senin kümese mi benziyor burası? Böyle bakarsın işte. Gel, şu an karşımda kuş değil, yem çuvalı görüyorum. <laughs> O arkadaşın adı neydi ya? İşiniz gücünüz para diyor. Para değil, işimiz gücümüz yem. Gel bebeğim. Dur lan, sonra millet dalga geçiyor. İçerideki kuşu yakalayamıyorum diye. Aferin kızlar size de. Evet. Rüzgarlı günün kaçağı. Kuş rahat, şöyle rahat. Ben çıktığımda buradaydı. Ben Şükrü'nün kuş uçuruyor, onunki indi diye. Mouse'dan Şükrü'ye kafa buluyorum. Yakalayayım mı lan kuşunu falan diye. Sonra dedi ki bizim kuş değil dedi. <laughs> Nasıl olduysa Şükrü de küpçülük yapmadı. Kelebekmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Güzel bir kuş. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ramazan'ın ilk kaçağı olmuş oldu. İyi ya. Hızlı oldu ha. Videoyu başlattık, hemen kaçağı yakaladık. Ya böyle de olmuyor. Ya kaçak gelmiyor ya hızlı geliyor giriyor. Bakalım. Kaçağımızı şöyle bir bantlayalım. Markası var mı? Markası var. İsmi görmeye çalışıyorum ama. M ile başlayan bir şey ama dur bakayım. Kamerayı kapattıktan sonra ismine de bakarım. Şöyle bir kuş. Şimdi Serkancığım, evet biliyorum. Serhat beğenmeyecek ama. Bu kimin kuşu lan? Şşt. Vallahi yukarıda bir tane kuş vardı. Nereye gitti? Kaçak herhalde. Geç gördüm. Evet, kaçağımızı yakaladık. Önümüzdeki action'lara bakacağız. Yalvar yakarların kuşları da gidiyor orada yem yemeye. Geçenlerde şu çatıya kadar geldiler yem peşinde. Değişen bir şey yok yani yalvar yakar çatısında.
Evet, hızlı bir action oldu ama bakalım arkadaşlar. Bantlı yayın, ondan sonra geri dönüş yaparız. Belki bir video açılışı daha yaparız. İzleyen, izlemeyen, like atan atmayan herkese teşekkür ediyorum. Ve aklıma bir şey geldi ama telefondan bulmam lazım. Şimdi video az çekiyoruz ya. Sebeplerinden birini size açıklayacağım az sonra. Arkadaşlar videoya devam edeceğim ama şu baskayı fark ettim. Ayağında o boncuklar olmasa fark etmezdim zaten. Bir tane sarı baska yapmış arkadaşlar. Galatasaraylı bir sarı baska. Bir kuş daha var burada. Çok güzel bir kuş. Ali kuşum geldi. <laughs> Ali Bey bu kuşları sokacak. Kendi kuşlarını çıkaracak şimdi. Benim bahsettiğim şey de az önce Ali gelince yarım kaldı. Şimdi reklam geliriyle biz zaten hani bu videoyu çekiyoruz, reklam geliri ya sözde. Şimdi ülkeler karşıma çıkıyor. Arkadaşlar şu geçen ayınki bakın Malta, Singapur, Avustralya, İrlanda, İsveç, İsviçre, İsveç, Liechtenstein diye Norveç, Danimarka, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Hollanda, Almanya, Kanada, Yeni Zelanda, Portekiz, Finlandiya, İsrail, Güney Kore, Japonya, Avusturya, Libya, Fransa, Belçika, Karadağ, Hong Kong, Kuveyt, Slovakya, Ukrayna, İtalya, Porto Rico, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan, Hırvatistan, Renyor bilmem ne diyor, Belarus, Macaristan, İspanya, Güney Afrika, Suudi Arabistan, Tayland, Çekya, Şili, Dominik Cumhuriyeti, Bosna Hersek, Kenya, Ekvador, Azerbaycan, Tayvan, Guatemala bile, Polonya, Lüksemburg, Bulgaristan, Ürdün, Kazakistan, Gürcistan, Slovenya, Umman, Letonya, Brezilya, Bahreyn, Filipinler, Meksika, Kıbrıs, Sırbistan, Cezayir, Malezya, Sri Lanka, Mısır, üzerine anahtar, Hindistan, Kolombiya, Kuzey Makedonya, Tunus, Fas, Irak, Romanya, Katar, Lübnan, Arjantin, Endonezya, Bangladeş, Vietnam, Pakistan ve nihayet Türkiye.
Anahtar bu.
Türkiye'den sonra Peru, Senegal, Nepal. Sondan dördüncü sıradayız reklam gelirlerinde. <laughs> Türkiye'ye video çekiyoruz. <laughs> 70 ülkeden sondan dördüncüyüz. <laughs> Gel de video çek.
Nasıl yani?
Serhat, Allah'ın Malta'sında 285 lira şey gelmiş, reklam parası. O belli bölüyorlar. Türkiye'den de <laughs> 625 lira. O reklam başı oranlar var şeyler.
Ama burada reklam mı izleniyor?
Abi para etmiyor bizim paramız. <laughs>
Ha, param
O oran. Hani 6 lira gelmiyor.
anladım.
Tıklama başına, reklam başına oran belirliyorlar. Bilmem neyle çarpıyorlar ediyorlar ya. <laughs> Komik ama acı arkadaşlar. <laughs> Valla paylaşayım dedim he, paylaşayım dedim ya.
Burada çekiyorsun, burada beğenilmiyorsun.
Hiç adını bilmediğim ülkeler şu an Türkiye'den daha çok, reklam oranı daha çok. <laughs>
Allah Allah.
İşte bu kadar, yorumsuz.